Arkadaşlar merhaba. Türk-Rus hattından olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. Bakıldığı zaman hem ülkemiz hem Rusya hem de dünya için çok çok iyi gelişmeler yaşanıyor aslında. Tahıl yüklü gemiler Ukrayna'dan ardı ardına yola çıkıyor. Dünyayı kıtlık cehennemine hapsetmek isteyen kirli ellere inat, Türkiye'nin öncülüğünde yapılan görüşmeler bu emelleri boşa çıkarıyor. Rus lider Putin ne dedi? Dünya Türkiye'ye minnettar olmalı. Çok net söyleyeceğim. İlk bakışta göze çok güzel gelen bu gelişmeler karşısında endişelerim artmıyor değil. Batı'dan gelen haberlere göre Türk-Rus işbirliği birilerini çok rahatsız etmiş gibi. Batı basınında haberlerin ana başlığı şöyle: Endişelerimiz giderek artıyor. Neden peki endişeleri artıyor? İnsan sormadan edemiyor. Neden dünya tahılla buluşurken endişe artsın ki? Dünyayı kıtlıktan kurtarıyor Türkiye. Dahası belki de Ukrayna'daki işgal de bitecek. Neden rahatsız olsunlar ki, değil mi? Ama kazın ayağı öyle değil değerli dostlar. Financial Times'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rus lider Putin'in görüşmesine ilişkin yayınladığı haberde Batılı yetkililer Türkiye ile Rusya arasındaki derinleşen ekonomik işbirliği konusunda giderek daha fazla endişe duyduklarını dile getiriyor. Bir Avrupa Birliği yetkilisi Türk-Rus işbirliğinin giderek daha yakından izlediğini söyleyerek Türkiye'nin giderek daha fazla Rusya ile ticaret için platform haline geldiğine dair endişelerini dile getiriyor. Bir diğer yetkili ise Türkiye'nin Rusya'ya yönelik davranışını çok fırsatçı olarak değerlendirerek Türklerin endişelerimize dikkat etmesini sağlamaya çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Aynı yetkili Türk-Rus ilişkilerinin daha da ilerlemesi halinde Türkiye'ye karşı bir yaptırımın olabileceği sinyalini veriyor. Bir başka üst düzey yetkili ise batılı bir yetkili aynı haberin kaynağına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya'ya verdiği taahhütleri yerine getirmesi halinde ülkelerin şirketlerini ve bankalarını Türkiye'den çekilmeye çağırabileceklerini öne sürdü. Az önce ifade ettiğim gibi yaptırımlar gelebilir bu bağlamda. Kıymetli dostlar, Soçi'deki zirveye kabinedeki bakanların neredeyse yarısı geldi. Bir sürü anlaşmalar yapıldı. Ruslarla derinlikli anlaşmaların yapıldığı bir gerçek.
Sadece güvenlik değil, Rusya'nın Türkiye'ye çok ciddi tekliflerinin olduğunu da biliyoruz. Buna güvenlik de dahil. Ulaştırma, ticaret, tarım, finans, sanayi, inşaat ve turizm gibi sektörlerde çok ciddi anlaşmaların yapıldığı ya da üzerinde çalışıldığı gerçeği bu anlaşmaların Türkiye tarafından dünyadan izole edilmek istenen Rusya ile yapılıyor olması ister istemez kıymetli dostlar 3. Dünya Savaşı'na giden yolda şekillenen kutuplara bakınca bizi de bir kutba doğru itiyor. Şu halde iki kutupla da görüşebilen, anlaşabilen, iş yürütebilen tek ülke Türkiye ve bu avantajını elinde tutan, kullanan Türkiye, değerli dostlar, bir yerde bu sürecin tıkanmasıyla karşı karşıya kalabilir, kalacağı da benziyor ve Türkiye'yi tarafını seçmek zorunda bırakabilirler. Gelen açıklamalar bu minvalde. Türkiye'nin Çin'le de çok sıkı ilişkileri var değerli dostlar. Rusya ile olan iyi ilişkileri Çin'le olan ilişkilerini de etkiliyor tabii ki. Ama gel gelelim Tayvan özelinde yaşanacak Çin-Amerikan arasındaki bir sıcak çatışma Türkiye için hayati nitelikte kararlar almak demek olabilir. İki ucu pis değnek aslında baktığınız zaman. Türkiye açısından bakınca Amerika Türkiye'yi her durumda yolda bırakmış bir ülke baktığınız zaman, şöyle geçmişe gittiğiniz zaman. Aslında Amerika asla güvenilmez bir ülke. İçimizdeki Batı sevdalıları şunu bilsinler. Batı ve Amerika gelişmiş bir Türkiye istemiyor. Güdümlerinde bir Türkiye istiyor. Bunu da her defasında artık açık açık dile getiriyorlar. Bakın, doğalgaz ödemelerinde dolar yerine ruble kullanılacak olması dolar baskısı nedeniyle oluşan kur ataklarının zayıflaması anlamına geliyor bir yerde. Türkiye'nin en önemli dolarla ödeme kalemlerinden birisini biraz da olsa, bir kısmını da olsa ruble ile yapıyor olması demek dolara karşı bir uyarı, bir önlem demektir. Baskıyı azaltma noktasında. Nereden tutarsanız tutun. Küresel operasyon çeken güçler için rahatsızlık verici gelişmeler bunlar. Endişeyle ifade etmek istiyorum ki bu olumlu gelişmelerin önüne geçmek için Türkiye aleyhine bir takım adımlar atılabilir önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda. Yunanistan bir işarete bakıyor Türkiye'ye saldırmak için. Yunan tarafına bakın. Göreceksiniz adamlar sanki bizim onlara akşama sabaha saldıracağımızı, her an saldırabileceğimiz yönünde yayınlar yaparak halkı olası bir harekata hazırlıyor gibiler. Olası derken Türkiye'nin Yunanistan'a bir saldırısından söz etmiyoruz arkadaşlar. Yunanistan'ın Türkler saldırmadan önce biz saldıralım, önce davranalım şeklindeki bir olağanüstü, hızlı, ansızın bir harekatından söz ediyoruz. Yani adamlar bir saat sürecek darbe niteliğinde yıkıcı bir saldırıya hazırlanıyor. Amaç Türkiye'yi Çok ciddi bir sıkıntıya sokmak. Yani hem iç kamuoyunda hem de uluslararası kamuoyunda bir saat sürsün ama sonrasında Türkler var gücüyle saldırsın ve sıkıntıya girsin. Yani orada çok siyasi hamleler bekliyorum açıkçası. Böyle bir hazırlığın olduğunu da zaten Yunan televizyonlarını izlediğimiz zaman görüyoruz. Yunan yorumcular bunu dillendiriyor. Buna hazırlar da bakın. Türkiye'nin bundan habersiz olduğu düşünülemez tabii. Türkiye'nin de buna karşılık bir hazırlığı, hamlesi vardır muhakkak ama kabul edelim, Yunanistan Avrupa'nın öz evladı. Biz üvey evlat bile değiliz. Biz Avrupalı değiliz. Bizi almayacaklar. Türk olmamız, bakın Müslüman olmamızdan bahsetmiyorum. Türk olmamız Avrupa için yeterli bir tehdittir ve bizi içlerine bu denli Avrupa Birliği üyesi olmak anlamında ya da NATO üyesi iki ülke kapıştığı zaman bizi dışlayıp diğerini tutacakları anlamında her zaman bu gerçekle yüzleşeceğimizi buradan altını çizerek söyleyelim. Üzülerek bunu ifade ediyorum. Üzülerek bunu ifade ediyorum. Maalesef gerçek böyle arkadaşlar. Tabi gelecekleri varsa görecekleri de var. Ondan şüphemiz yok. Biz hazırız her daim. Asker doğduk, asker öleceğiz. Ve ben her zaman diyorum, dualarımdan bir tanesidir. Rabbim bana şehitlik nasip etsin diye. Ama neticede arkadaşlar, Türkiye'nin bu hamlelerini durdurmak adına Yunanistan kozunun adamlar tarafından her an oynanabileceğini unutmayalım. Ve her an şehitlik makamına erme noktasında bizlere bir heyecan düşebilir. Onu da ifade edelim. Hayırlısı olsun hakkımızda. Devam ediyoruz. Kıymetli dostlar, bakın biz PKK'yı bitirdik ama sınırlarımızın içinde bitirdik. İçinde de bittiğini düşünmüyorum bakın. Yani İçişleri Bakanlığımızın sayısal anlamda verileri var ama bunlar olaya karışmış PKK'lılar olabilir ama bu işin bir de sempati tarafı var. Bakın bugün PKK'nın sınırlarımızın dışında 60 binden fazla militanı olduğu biliniyor. PYD, YPG diye bir gerçek daha var artık sınırımızda. Amerikan silahlarıyla donatılmış ve eğitilmiş. Resmi rakamlara göre ise 85 binden fazla ki bu rakamın çok çok daha üzerinde olduğu ifade ediliyor başka kaynaklara göre. Arkadaşlar, Türkiye'nin dibinde Türkiye aleyhine kullanılmaya hazır bir kart olarak duruyor. Irak'ta işler zaten karışık. Ermenistan, Azerbaycan hattı deseniz her an her şeye gebe. Ermeniler Rusya güdümünde gibi görünse de Karabağ Savaşı'nda hatırlayın Fransa'nın gazına geldiler. Bu gerçeği unutmamak gerekir. Yani Rusların oradaki gücü kırılabiliyor demek ki. Fransa'nın gazıyla ne yaptı Ermeniler? Azerbaycan'a savaş ilan etti. Ne oldu? Kaybettiler. Bakın, ola ki Kasım'da Biden yerine Ermeni lobisinin sımsıkı arkasında durduğu Kamala Harris gelirse Türkiye'ye karşı kullanılmaya hazır bir Ermeni kartı da açılabilir demektir. Yani bu süt liman barış havası bir anda değişebilir demektir. Bu arada Karabağ'da kalan işgalci Ermeniler Rus barış güçlerinin de göz yummasıyla Kelbecer, Hocavent, Laçin ve Gedebey'de Türk mevzilerine saldırıyor. Soçi'deki görüşmenin burada nasıl bir etkisi olacağını da zaman içinde göreceğiz ama Soçi etkisi kırılabilir nasıl Kamala Harris gelirse. Yani dostlar, Türkiye'ye karşı açılacak kartların sayısı çok.
Ekonomik kartlara değinmedim bile bakın. Ülke içinde iç karışıklıklara yol açabilecek gelişmelere değinmedim bile. Malum Amerika'nın en iyi yaptığı işlerden birisidir iç karışıklık çıkarmak. Bu konuda adamlar tarihin en tecrübeli devleti konumundalar. Ve her nasıl oluyorsa bütün acemiliklerini de ülkemizde attılar. 80 darbesine giden yolda 74 barış harekatını yapan yoksul Türkiye'yi 6 yılda ne hale getirdiler hatırlayın. Kardeşi kardeşe kırdırmadılar mı? Kardeşi kardeşe düşman etmediler mi? Ben çok iyi hatırlıyorum. Yani bir abimiz dedi ki, 5 kardeşiz. Dükkanda her gün birimiz duruyoruz. Aynı anda beşimiz bir araya gelmiyoruz dedi. Neden dedim? Dedi, her an her yerde bir kundaklama, bir saldırı oluyor. Beşimiz aynı anda ölüp de aileyi perişan etmeyelim diye. Bakın insanlar böyle duruma geldi. Ve sonra da ne oldu? Kurtarıcı gibi darbe yapan, yaptıran bir akıldan söz ediyorum size. Amerika'dan söz ediyorum. Geldi adamlar darbe yaptı. Biz yaptırdık. Bizim adamlar yaptı darbeyi dedi. Ne demek istediğimi daha iyi anlamanız adına verdim bu örneği. İşte bu yüzden milli meselelerde bir olmaktan başka çıkar yolumuz yok. Siyasi fikirlerimizi milli meselelerde kenarda tutmak zorundayız. 74 Barış Harekatı'nda iki zıt görüşün arkadaşlar, iki zıt görüşün kahramanlığını unutmayın. Erbakan'ın ve Ecevit'in kahramanlığını unutmayın. Biz bir olduğumuz sürece güçlüyüz. Ayrı düştüğümüz sürece de yok olmaya mahkumuz. Kıymetli dostlar, devam edeceğiz. Bizi izlemeye, kanalımızı takip etmeye lütfen devam edin. Bildirim zilini lütfen açın. Abone olduktan sonra yeni videolar geldiğinde haberdar olmanız adına bildirim zilini açık tutmanız önemli. Yorum ve beğeniyle de bize destek olmanızı bekliyoruz. Fikirlerinizi de önemsediğimi ifade edeyim lütfen. Beni siyasi fikirlerinizden bağımsız olarak düşünün ve öyle izlemenizi, öyle takip etmenizi hasreten rica ediyorum. Hoşça kalın.